Selam dostlar, ben Emirhan. <laughs> Yeni bir videoyla daha beraberiz. Yine Karamamba karşınızda. Şu an <laughs> tabii yine gece. Neden gece video çekiyorsunuz? Neden gece video çekiyorsun dersen arkadaşlar sabah işte oluyorum. <laughs> Yani sadece pazar günleri. Bu arada eldivenlerimi buraya park ettim, ısındılar. Çok güzel oldu şu an. Şunları hemen giymek istiyorum. <laughs> Hava çok soğuk. Motorum zaten sıcak, o yüzden ısındırmıyorum hiç. Of var ya. Oh, ne kadar güzel. Evet, bir motorunuz varsa elinizi ısıtacak bir sevginize ihtiyacınız yok.
Aynen aynen. Aynen.
<laughs> Abla var ya, sıcacık olmuş, çok güzel lan. <laughs> Acayip zevk aldım şu an. Of. Gözlük de acayip buhar yaptı. Yola çıkalım hemen. Görüntü açısından daha demin baktım güzel gibi duruyordu ama inşallah güzeldir.
İyi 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 iyi. İyi iyi iyi.
Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biraz daha aşağı olsun, yukarı olsun vesaire. Marşımızı basalım. Motorun yağlanmasını bekleyelim biraz. Of, ne yapıyorsunuz ya dostlar? Bu aralar video çekmek çok istiyorum ama bu hava koşulları, 2 gündür yağmur yağıyordu zaten, dışarıya hiç çıkamadım. İşten gelirken sırılsıklam oldum. O yüzden pek video atamıyorum. Yani kamerayı aldık, bu sefer hava koşulları izin vermiyor. Ben anlamadım ya valla. Evren sanki video çekmemi istemiyormuş gibi. Bu arada hava bir soğuk, bir soğuk anlatamam. <laughs>
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Elim daha demin sıcacıktı, şu an buz gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Her şey sizin için, o yüzden kanalıma abone olup like atarsanız <laughs> çok beni mutlu edersiniz. Solumuza baktık, sinyalimizi verdik, çıktık abi. Bir de bu saatlerde çıkmayı seviyorum. Saat akşam şu an 8.30. Trafik rahat. Böyle havalarda soğuk ya, insanlar dışarıya çıkmıyor o kadar eskisi kadar. Yazın olsa buralar full trafik. Bir sürü araba dışarıda işte. O çarşı kısmına falan giremezsin yani. Yine insan trafiği kış olmasına rağmen çok fazla. Ama araç trafiği az. Sıkıntı yok o yüzden.
Özlemişim vallahi video çekmeyi ya. Şöyle bizleri açık bırakalım da buğu yapmasın, önümüzü görelim. Bu aralar çalışıyorum. Aslında her zaman çalışıyorum. Bu arada pazar günü benim ehliyet dersim var. Ehliyet dersine giderken de video çekmeyi düşünüyorum. Saat sabah 10'da. Ehliyet dersim başlayacak. Büyük ihtimal ben sabah 9-9.30 gibi çıkarım evden. A2 ehliyet alacağım. Bunu söylemiş miydim? Önceki videoda hiç hatırlamıyorum ama A2 ehliyet alacağım. A2 ehliyet alma sebebim şu. Benim biliyorsunuz bir tane de Fresh 150 var. Abimin kullandığı. Hani abim çok kullanmıyor. Paket için aldı ama yani kullanmıyor. Onunla da bir video çekmek istiyorum. Çekmek istiyorum yalnız. Çekmek istiyorum. 150'lik o da. Ehliyetim yetmiyor tabii. <laughs> O yüzden A2 yazıldım. A2 alacağım. A2 aldıktan sonra Fresh ile paket atabilirim. Yani yine daha çok Motolux'u kullanırım. Çünkü LG ısıtma var, LG var. O diz örtüsü falan var yani. Yani Motolux şu an kış için daha ideal diyebilirim. Ama çevre yolunda yine ben bayağı donacağım gibi duruyor. Çünkü yaklaşık bir 20 kilometre falan yol gidiyorum. Çevre yolu biraz sıkıntı. Araba alacağız bu arada. <laughs> Evet. Yani bana bir araba alınacak. Yani kötü olacak. Yani kötüden kastım yani benim alabileceğim düşük bütçeli bir araba olacak. <laughs> Babamın arabasıyla gidemiyorum maalesef. Babam vermiyor. Ya verse de zaten ben onun masrafını karşılayabilecek biri değilim abi. Ne olursa doğruya doğru yani. Onun masrafını karşılayamam. Ben bana daha böyle düşük, böyle sağa sola vurduğumda falan üzülmeyeceğim bir araba lazımdı. Bakıyoruz. Daha bulmadık bu arada. Bakma aşamasındayız. Yani denk gelirse alacağız. Yakın zamanda almamız lazım. Oo, R25 plaka kapalı güzel. <laughs> İyi de gidiyor he. Her neyse. Bulabilirsek, denk getirebilirsek almaya çalışacağız. Yani çünkü kışın böyle kar falan yağarsa motorla gitme şansım yok ki kar yağdığında Motolux'un çalışır mı, çalışmaz mı? Bana çok güven vermiyor açıkçası. Bence çalışmaz ama yani soğuk havalarda çalışır mı? Orası da muamele. Çalışır herhalde ya. Motolux bu. İnsanlar o kadar kuryelik vesaire yapıyor. Ben de çok kuryelik yaptım ama kışın hiç sürmedim Motolux'u. Hiçbir bilgim yok o yüzden. Çalışır. Çalışmazsa Frese ile giderim. Bu yüzden A2 alıyorum yani. A2'yi alması bir sebebim de bu. Kışın benim Motolux çalışmazsa Frese ile gidebileyim en azından. İşsiz kalmayayım o gün. İşte şimdi arabayı alacağız. Seray babama 15.000 lira vereceğim araba için. 15.000 15.000 ödeyeceğim her ay. Zaten ben aylık kaç alıyorum? 26 falan alıyorum. 26-25 falan alıyorum. 15 lirasını babama vereceğim. Geri kalan da işte ıvırt zıvırt.
Ne alabilirsem kendime. Bu arada bu kamera için lens koruyucu söyledim bir tane. Insta 360 için konuşuyorum. Şu an çekim yaptığım. Bir tane lens koruyucu söyledim. Ondan sonra buna bir tane kılıf söyledim. Yani dış gövdesi hasar almaması için. Dokunmatik ekran için bir koruma söyledim. Ayrıca kameraya yan takabilmek için de bir aparat söyledim. Plastik bir aparat. Onlar gelince hani şu an görüş açımı bir tık kapatıyor. Bir de yan deneyeceğim. Yan aparatı var. Bir tek stick eksik abi. Yani stick dediğim çubuk yani bu hani motorun arkasına falan takıyorlar. Virajda falan çok güzel görüntüler, çok güzel klipler alabilirim. Ama o çubuk bir tık pahalı. Yani o yüzden o biraz ikinci planda şu an benim için. Şu an onu alabilecek bir gücüm yok. Abi yürüsem mi artık ya? Ben mi iteyim seni? Alabilecek bir gücüm yok dediğim gibi. Aha. İyi patlattı. Kamera için ekipmanlar aldım. 2 günlük paramı oraya verdim. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Size daha iyi videolar çıkartabilmem lazım. Bu arada gece açısı benim hoşuma gitti bu kameranın. Yani güzel. Gece beni tatmin ediyor. 360 videolar falan çektim de Reels olarak, Shorts olarak atıyorum. En son attığım Shorts 4000 falan izlendi. Benim bayağı bir motivasyon olarak etkiledi. <laughs> Bu arada değerli yorumlarınız için benim için de çok önemli. Önceki videonun yorumuna yazan arkadaş beni çok mutlu etti mesela. Böyle 130.000 TL bandında alınabilecek motorları bana motor videolar hakkında fikirler falan verdi. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Yani siz de yorumlar kısmında istediğiniz gibi özgürce fikrinizi belirtebilirsiniz dostlar. Ben her türlü fikre açığım. Çünkü ben de düşünüyorum acaba konsept falan ne yapsam. Ya aslında sabah daha güzel çekimler yapabilirim ama sabah sadece pazar günü video çekebiliyorum. O yüzden şöyle düşündüm ben. Pazar günleri 2 tane video çekmem lazım. Mesela bu pazar işte o ehliyet dersine giderken bir video çekeceğim. Bir de öğlen bir video atarım çünkü hava biraz ısınsın. Sabah çok buz gibi olacak, zaten üşüyeceğim. Bir de öğlen çıkarım, öğlen bir video atarım. İki video yani, birini yayınlarım, biri de şeyde stokta durur. Video atamadığım zaman onu atarım. Bu arada ellerimi hissetmiyorum ben ama ya. Ellerim var ya yani dondu. <laughs> Hissetmiyorum, çok soğuk lan. Vallahi şu an hava 4-5 derece falan yani Eskişehir'de.
Ya Eskişehir'in havasına alışığım zaten. Öyle aman aman şey değil, ben lisede işte 16 ehliyet aldım, 16'da motoru da aldım. Liseye her gittim, ben full motorla gittim ya. Ben toplu taşımayı hayatımda 4-5 kere kullandım okula giderken. Ya onun dışında toplu taşımayı kullanmışımdır ya baya. Ama okula giderken 4-5 kere falan kullandım. Ki kullanmak zorunda kaldım aslında. <laughs> Kar yağdı falan. Ya ben karda da motorla gittim ama o ara çok kar yağmıştı. Dolmuşa binmek zorundaydım ki dolmuş benim en sevmediğim şey ya. Yani bilmiyorum, ben toplu taşımanın hiçbirini sevmiyorum ama dolmuşu bir ayrıyetten sevmiyorum. Bir böyle ayrı sıkışık böyle iğrenç bir koku var içeride. Yani şoförün sana tavrı, içeridekilerin sana tavrı çok değişik. Ben anlamadım. O çok farklı bir ortam. Yani dolmuşa binenler artık alışmış olanlar beni anlamıyordur belki ama böyle dolmuşa böyle çok nadir binenler benim dediklerimi iyi anladıklarını düşünüyorum. Dolmuş çok farklı bir yer ya. <laughs> Orası farklı bir ambulans derken orada polis var. Orada benim aynalar niye kapalı ya? Of. <laughs> Şu aynayı da ayarlayalım ha. Sizin de görüş açınızı kapatmayalım. Şöyle. Of. Bu arada 14.500 oldu kilometre. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bu arada arkadaşlar akşamları saat 11-12 gibi Kick'te yayında oluyorum. Şu an yine ekrana yazarım. Gelebilirsiniz. Sohbet, muhabbet, sormak istediğiniz sorular falan varsa, oyun falan oynuyorsanız. Yani her şeyi yapıyoruz. Sizi de beklerim Kick'te yayınlarıma. Paket ederken niye video çekmiyorsun falan diyenleriniz varsa arkadaşlar, ben esnaf kurye değilim. Esnaf kurye olmadığımdan dolayı dükkan kuryesiyim. Dükkan kuryesi olduğum için de yani kaskı öyle her zaman takmıyorum. Çok nadir takıyorum. Sürekli takıp çıkartıyorum. Takıp çıkartırken de benim kamerayı kapatıp açmam lazım sürekli. Ve kapatıp açarsam da batarya artık eninde sonunda bitiyor. Ve yedek bataryam yok benim. Sadece bir bataryam var. Batarya alacak param da yok. <laughs> Ben çok garibanım ya. Vallahi bak, batarya 3500 lira. 3500 lirayı çıkartamadım.
İyi misiniz fakirler? Fakirsiniz.
Alırım, onu da elbet alırım. Ya bir tane daha batarya alsam yeter aslında bana. Çünkü bir batarya yaklaşık 70-80 dakika kayıt yapabiliyorum bir batarya full şarjla. İki batarya beni çok rahat bir gün kurtarır yani. 2 saat yeter. Ne ya, film mi çekeceğim sanki? Uzun yol çekerim büyük ihtimal. İkinci bataryayı aldığımda böyle uzak yerlere giderim. Ya tabii havada bir tık güzel olursa uzak yerlere giderken.
Daha iyi olur. Yoksa çok çekilecek bir hale dönüşmüyor maalesef. Bu arada eldiven zorunluluğu gelmiş. <laughs> Buradan eldiven kullanmayan sürücülere selam olsun. Eldivenimizi takalım abi. Ceza yemeyelim. Ben Allah'tan eskiden tüm ekipmanlarımı tamamladım da yani böyle bir derdim, sıkıntım, düşüncem yok. Montum var. Korumalı pantolonum bir eksik. O da vardı aslında ama o da çok yırtıldı falan, çok eskidi yani, o pek kullanılacak bir durumda değil. Bir korumalı pantolona ihtiyacım var sadece. Botum var, montum var, eldivenim var, kaskım var, dizliğim var. Yani pantolonum olmasa da dizliğim var yani. Bak buranın da ışık sistemi çok saçma. Bak. Herkese şu anda kırmızı yanıp sönüyor. Herkes dikkatlice geçecek. Aha, aynen. Tramvaya da geçecek o sırada falan. Yani uçak indirmiyorlar bir tek şu yola bak. Oo, tramvay yoluna gidiyoruz. <laughs> Sağda arabalar park etmiş maalesef. Ya şimdi bu araba şoförlerine de hak veriyorum ben. Çünkü yalnız fark ettiniz mi? Konuşurken bir ağzım donuyor böyle, kilitleniyor falan. <laughs> O kadar soğuk yani. Ben bu araç şoförlerine de hak veriyorum. Çünkü adamların koyabilecek bir yeri yok abi. Adamlar nereye koysun? Yani evine mi çıkarsın arabayı? Otopark yok, bir şey yok yani. Anam anam anam. Biraz asılalım ya. Yollar boşken. Bu arada motor soğukta çok daha iyi gidiyor ya. Drift de öyleydi. Yani drift soğukta pek çalışmıyordu aslında ama stop ediyordu böyle gaz kesince falan ama sıkıntı yok. Ona da şükür. Ben driftten memnundum ya genel olarak. Buradan ben sola döneceğim. Jetta sakin ol kanka. Aynen. Geç bakalım taksiye. Buradan da sola döneyim. Parkın orada videoyu kapatayım artık. Burada festival gibi bir şey vardı, bitmiş. Hatay kebap etkinliği mi? Öyle bir şey vardı. Öyle bir şey vardı. Gezdim de çok bir şey göremedim ya. Yani etkinlik havada soğuk olunca tabii. Çok bir yoğunluk yoktu. Buranın da yolu ne güzelmiş böyle. Allah maşallah maşallah. Çok çok güzel yollarımız var. Her yerim ağrıdı şu an. Burası da çok tehlikeli ha. Yukarıdan aşağıdan araba geliyor, görünmüyor. Tamam, kimse yok.
Videoyu nerede kapatayım? Şöyle şuraya girelim abi. Keselim. Bu ne lan böyle? Şurada ışığın altında güzelce videomuzu kapatalım. Motorumuzu boşaltalım. Kontağı kapatalım. Ah, dondum. Çok soğuk. Abi çok soğuk. Duman çıkıyor şu an. Dostlar <laughs> beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. <laughs> Motor kirliymiş bu arada. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.